Evet, Dursunbey Belediyespor Altyapı Gelişimi sayfasından yeni bir videoda, yeni bir röportajla sizlerle beraberiz. Ee, yanımızda kıymetli bir hocamız var. Ee, sizi tanıyabilir miyiz önce?
Evet, ismim Ayvaz Öztürk. Ee, bin dokuz yüz altmış altı Bulgaristan doğumluyum. Ee, bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana futbol antrenörlüğü ve beden eğitimi öğretmenliği yapıyorum. Ee, yaklaşık bir on yıl Bursaspor altyapısında çalıştım. Şimdi kendi futbol okulumuzu kurduk. Yaklaşık altı yıldır da e, burada çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Okulumuzun adı neydi hocam?
Nilüfer Futbol Kulübü.
Evet, Nilüfer Futbol Kulübü tesislerindeyiz. Ee, çok teşekkür ediyoruz bizi ağırlıyor hocamız.
Rica ederim hocam.
Hocam size sormak istediğimiz e, bir iki soru var. Şimdi genç kardeşlerimiz büyük kulüplerde, altyapılarda seçmelere gitmek istiyor veya e, bu kulüplerde oynamak istiyor, eğitim almak istiyor. Bununla ilgili nelere dikkat etmeliler? E, nasıl oluyor bu işler diye <laughs> giriş yapsak.
Şimdi futbolcuların, futbolcu adaylarının, yani çocuklarımızın büyük hedefleri oluyor tabii bu işe başlarken. Ee, bulundukları yer belki onlara yetmiyor olabiliyor. Daha büyük hedefler çiziyor. Bu da ne oluyor? Profesyonel takımların altyapıları oluyor. Mahalle takımlarında oynuyorlarsa oraları kendilerine hedef seçiyorlar. Buraya gitmek için ne yapmaları gerekiyor? Önce e, onlar tabii hiçbir oyuncu kendini yetersiz görmez ama oralara gitmek için önce e, yetenekli olduklarını bilmeleri gerekiyor. Ya da oraya yeterli olup olmadıklarını kendileri önce bilmeleri gerekiyor. Evet yeterli, ben burada oynayabilirim diyorsa, antrenörleri de buna karar vermişse, yani evet oynayabilir bir üst liglerde diye, daha sonrası e, o kulüplerle iletişim kurmakla başlar. İletişimden sonra da tabii daha bir sürü evresi var. E, nedir? E, öncelikle iyi yetişmiş olması lazım. Yani büyük kulüplerin altyapılarında oynayabilmeleri için bu tabii her yerde geçerli de oralarda biraz daha fazla geçerli. E, karakterleri, kişilikleri iyi olması lazım. Yetenekleri orası için yeterli olması lazım. E, atıyorum gurbete çıkacaksa, bulunduğu şehirden başka bir şehire gidiyorsa oradaki o e, onun adaptasyon sürecinde sağlam bir karaktere, psikolojisinin mental olarak hazır olması lazım. E, çok etken var. E, ayrı, ayrı bir tesiste kalacak, evinden ayrılacak. Özellikle tesis hayatıyla ev hayatı çok farklı. Yemek saatlerinden, oradaki e, belki odasında tek başına kalıyor. Fakat tesiste beş kişi aynı yerde kalabiliyorlar. Birlikte yaşamayı öğrenecek. Kısaca hayatı çok erken yaşta öğrenmiş olacak. Ama Sorunuza gelecek olursak e, neye dikkat etmesi gerekiyor? Öncelikle bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Daha sonra da her yerde olduğu gibi disiplinli bir şekilde antrenmanına, beslenmesine, dinlenmesine ve eğitim hayatına mutlaka dikkat etmesi gerekiyor.
Peki hocam, çocuğumuz yetenekli mesela.
Evet.
Bunu götürülmeye antrenörleri karar verdi.
Evet.
Bu konuda ailelerin üzerine düşen nedir veya yapması gerekenler nedir?
Ya aslında ailelere düşen görev, antrenörlere düşen görevden çok daha basit, çok daha e, meşakkatsiz aslında. Ama e, aileler bunu bilirse, bilmezse, yani aile geldiğinde işte kendini antrenör görürse, ne bileyim başkan görürse, yönetici görürse o çocuğun yani e, futbolcu adayının işi çok daha zorlaşıyor. Farkında olmadan çocuğuna zarar veriyor. Zaten ülkemizde diyorum ya, Bursaspor'da da çalıştım on yıl. E, orada da o problemleri çok yaşadık yani. Hangi çocuğun, yetenekli çocuğun velisi az müdahilse veya karışmıyorsa o çocuk başarılı oluyor. Yani velinin ne yapması gerekiyor? Velinin sadece çocuğun beslenmesine dikkat etmesi gerekiyor. Kötü arkadaşları varsa en azından onlardan uzak tutması gerekiyor. Eğitim hayatını takip etmesi gerekiyor. Uykusuna, uykusunu takip edip yattığına, kalkmasına dikkat etmesi gerekiyor. Ondan sonra yapacak çok fazla bir şeysi yok. Eğer başka bir şehre gidiyorsa yine demin söylediğim gibi o zaman aile meclisi oturup toplanıp çocuklarının gitmesine önce onlar karar vermesi lazım zaten. Okeylemezse olur mu? Olmaz. Önce onlar okeyledi. Yetenekli, evet iyi bir yere gidiyor çocuğumuz deyip karar verdikten sonra o çocuğun yaşadığı sıla özlemini onlar da evlat özlemiyle yaşayacaklar. Ve bu süreci en az hasarla atlatanlar zaten başarılı oluyor, muvaffak oluyor.
Evet hocam, çok e, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden.
Rica ederim. Ne demek? Ben ben bir şey söyleyeceğim.
Şimdi
Özellikle e, Dursun Bey'den geldiniz. Hoş geldiniz. E, Dursun Bey bizim için çok özel bir yeri olan, benim orada dostlarımın çok olduğu bir yer. Artı e, hani Türkiye coğrafyasında belli şehirler vardır. İşte Bursa, Trabzon, Sakarya, İzmir gibi <clears throat> şehirlerin böyle bir Balıkesir gibi böyle futbol menbaı deriz böyle. Oradan fazla futbolcu çıkar. Dursun Bey de böyle bir e, beldemiz. Çok sevdiğimiz bir yer. Ben de buradan Dursun Bey'e de ayrıca oradaki dostlara da selam etmiş olayım yani.
evet, teşekkür ediyoruz. Biz de e, size bu vesileyle İlkay Gündoğan imzalı bir futbol topu hediye edeceğiz.
Oho. İlkay'ımız.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Şöyle böyle
İlkay'la ilgili de şunu söyleyebilirim. Ee, hem ülkemizin gururu hem Dursun Bey'in gururu. Onu çok seviyoruz tabii. Başarılarıyla da çok gurur duyuyoruz. Gerçekten çok hem insan olarak e, birçok yaptığı şeyleri ben biliyorum. Hizmetlerini biliyorum. O yüzden e, İlkay'ımıza da sağlık, başarı, mutluluk hep kardeşimizin yanında olsun. Onu çok seviyoruz. İnşallah çok daha farklı yerlerde daha sonra hizmetleri olacaktır. Çünkü öyle bir kişi.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim. Sağ olasın.
Dursunbey Belediyespor Altyapı Gelişim'in bir röportaj videosunun daha sonuna geldik. Teşekkür ediyor. Yeni videolarda görüşmek üzere diyor. Sağlıkla esen kalın.